Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Tank a Lot'un ikinci bölümü ve çalınan oyunların yeni bir bölümü. Aynı Roblox gibi. Ama neden diyorsanız Roblox'ta bir çalınan oyun. Mod, World. Şimdi ikinci kısma geldiğimiz zaman Roblox'ta bazı oyunlar alınmış, çalınmış, benzetilmiş. Bu çok kötü. Yani Brawl Stars bu 1, 2, Sneak Thief 3, Usta. İşte bunların Roblox çalınan bir oyun olduğunu bilmeniz için söylüyorum. Ne diyor? Fevkalade paket. Ha. Ben tankımı değiştireceğim. Çünkü çok kötü bir tank bu. O yüzden ben pek sevmiyorum böyle bu elektro tankını pek sevmedim. Ben aslında bunu denemek istiyorum. Bu nasıl yani? Minik olsa da böyle güçlü gibi görünüyor. Evet. Aa, elmasım yok. Acaba diyorum bir de kademe mi atlasa? Kademe atlayınca da elmasım çok azalacak. O yüzden ya da kademe atlamayalım. 2 dakika 2 gün sonra gidiyor sanırım. Şuradan savaşa bugün 390 kupa yapacağız sizlerle. 390, 390, sonra da <coughs> delice modunun delice çarpışmasını açacağız 390 kupada. Anladınız zaten. Bu modu açmayı istiyorsanız bu videoya 5 like. Çok istemiyorum 5 like. Hadi gelsin gelsin. Hadi. Neyse tamam like bir unuttum. Like'lar yok. Önceki short videomu da izleyiniz. Asla ama asla like yok. Kendimi kontrol ediyorum. Kanala abone oluyorsanız ya da abone olmuyorsanız tam benim umurumda değil. Sadece ben burada sizin için güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Ama bazı eksikler olduğunu da biliyorum. O yüzden bu eksikliği düzeltmeye çalışıyorum yani. Neyse hadi savaş diyelim. Kelle havanı bir tur oynayalım bakalım. Kelle havanı. Kelle havanı önceki videoda oynamıştık. Tabi. Evet sanırım oynamıştık ya da oynamamıştık. Neyse boş verin. Çok konuştum ha. Susacağım. Sustum. Bakın. Bakın konuşuyor mu?
Evet, şu anlık konuşuyorum. Size çünkü bir özellikler göstereceğim. Evet, farkındasınız. Yeni güncelleme gelen bu oyun böyle bir özellik yüklemiş. Ben şimdi deniyorum, bu ne acaba? Meteor fırlatıyor. Yok şimdi. Aa, bir tane kullanımı var. Bu da ne acaba? Ay, şey bu. Süper gücü doldurma. Bırakın oğlum. Çift öldürme diyor. Ya sen ne şu tarayıcı. Allah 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 Allah. Sakın ama sakın. Bir dakika. Bir dakika diyorum sana oğlum. Ne anlıyorum bir dakikada? Bir dakika deyince aklına ne geliyor? Saldırmak mı? Evet, bugün bazı videolarda deli olduğumu biliyor. Sörf videomda da. Çünkü böyle bazı videolarda çok da çok heyecanlanıyorum. Böyle yeni oyun keşfediyorum. Bazen de oyunların videosunu bölümünü çekmekte de hoşlanıyorum biraz. O yüzden. Bugün kendi havuz. Kazandık. Kaç kupa geliyor? 40'tı sanırım. Çok kupa geliyor, bir de çok eksiliyoruz. Bu iyi bir şey. 40 geldi, tahmin etmiştim. Bu ne, ücretsiz? Kilitli. Yani görevi yaptık. Google Play uygulamasından oturum açın. Buraya videoyu durdurmak istiyorum çünkü garip. Evet arkadaşlar, ekranı açtım açmaz teklifler gelmeye başladı. Bir dakika. Bir dakika. Bu ne? Bu ne? Tuhaf. Bir dakika, kupam. Ne oluyor?
Delireceğim. Ne oluyor? Kafam. Bu ne ya? Arkadaşlar sanırım 6 yaşındayken bunu demiştim ve hesabım geri geldi. Google Play'den sayesinde. Ama elmas sorun bu. Yani şuradan hemen bonus elmasımızı alalım. Hemen harcamayacağız tabii bu elması. Kötü bir şey. Abi hesabım geri geldi. Ona inanamıyorum. 5 defa komutan bırakıp Manuel. Tamam. İnanmıyorum ya. Böyle bir şans yoktur ya. Ha, yeni mod gelmiş bir de. Turnuva. Ha. Ejderha dövüşü. Bu ne? Yeni bir şey. Altı geliyor bu videoya. 3 like diyorum, 3 like. 5. 5 diyecektim de 3 diyorum bakın. <laughs> Oğlum. Oğlum bak daha istemem. 3 diyorum. Bak tek 3. 3. Ne oluyor ve eski hesabım geri dönüyor. Arkadaşlar ben bu sefer başı da eski hesabımı geri alıyorum, şanslıyım. Ne şanslıyım. Ana! Patlattı, kafama vurdu ejderha. Ejderhasın oğlum. Bu ne? Ne bu? Delisi. Oğlum ben deli. Ne ejderhaymış? Oğlum gel, ne yapıyorsun burada? Aranız güzelmiş lan abi. Oğlum. Gel. Ah, yakalayamadım. Hop. Püskürtüm. Oğlum bu ejderha ne? Hayır. Hayır onu yeme. Ha. Kaç tane? Allah kadar kaldı. Şu çekmeyeceğim. Yemedim. Kaçırıyorum. Kaçırırsın tabii. Gelmeyin ama. Oh, gelmediler.
Sen ne yapıyorsun? Gel buraya. Püskürt. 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 Ah be. Püskürt püskürt beni öldürdü be. Ya püskürt. Öldü. Öldü. Geldi. Yüz yüze kapışacağım. Sakın. Ejderhanın kaldı. Öldü. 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 Allah! Oy! Bir sürü koyuz çıktı. O neydi yavrum? Yalnız iyi şeyler çıktı. 40 tane koyuz mi? Ya. Ha. 70 tane eksik. Daha fazla bu. Ejderhadan alabiliyoruz. Baskını mı oynayalım? Baskını bir tur oynayalım. Bakalım nasıl bir bas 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 baskın. Bas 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 baskın neymiş bas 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 baskın neymiş yeni bir mod. Evet, baskını yapmaya başlıyor. Şimdi burada amaç ne? He, hatırladım ben burayı da. Burada amaç bir yerde bir portal olacaktı. O portalı kırmamız lazımdı. Biraz zordu bura. Allah Allah Allah. Hayır, hadi sen öldür. Yes be. Kim? Hemen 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 gitmem lazım. Bir de lazeri mi giyseydim? Veda. Oğlum ya, eski hesabımı nasıl veriyorsun tank a lot? O zaman YouTube kanalı yoktu ben 6 yaşındayken. Vurmayın ama siz diyorum ha, vurmayın vurmayın. Vurmayın diyorum. Vurmayın. Vurmayın, ben sizi vuracağım. Hadi. Öldü be. Oradakini patlattık. Hayır hayır, bak lütfen. Lütfen oğlum. Lütfen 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 lütfen. Lütfen. Ah be, patlattı. Bir de komutanımız var şurada.
Sanırım o istifa ediyor. Diyor ki hadi ilerle. Yani bir dakika. Oraya neden basıyorsun yavrum? Ya yine bu ya, yine bu ya, yine bu, yine bu. Yine bunlar ya, yine bunlar ya. Oo, ateş plazmanız. Merhaba. Sanırım portala az kaldı. Hop. Ah be, yine patladık. Ay oradan başlamıyor. O başlamadım çok. Çok da uzaktan değil yani. Güzel bir yer bura. Ya daha biz portala vuramadık oğlum. Ne diyorsun sen? Ne olmuş? Nasıl yok ettim? Hem de canım aldı. Yalnız güzeldi ha. Nasıl yok ettiysem. Geçit yok et. Şehri kurtarıyoruz yaratıklarda. Güzel. 17 tane bir şey almışız. Ha. Şimdi bir dakika. Ben bu eski hesabımı aldım. Neler çıkartmıştım? Ya bunları mı çıkartmışım? Ya yuh diyorum. Uy, bayağı bir şey çıkartmışım yani. 5. lige gelip bunu çıkartmaya çalışacağız. Bir dakika ben bir de oy oğlum çok güzeldi bunların hepsi ya. Bunu yükseltelim biraz hızlı olsun diye. Yani bunu kullanalım, bu hızlı. Bir dakika ondan daha hızlısı olabilir. 44 bu. 46 yok. 33 yok. Bu tankı çıkartalım. Bu pek iyi değil. Lazeri taksak 36. Bunu ben çok sevdim ha. Bunu takalım. Eski hesabımı alıyorum be. Bu ne ya? Eski hesabımda bayağı bir şey de çıkartmıştım yani. Bugün yine kupa yine yapıyoruz her şey. Yine böyle kurcalamalar. Bir sandık açın bakalım. Etap diyor. Kademe oğlum bu kademe. Ne etabı?
Tamam, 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 tamam. Güçlendiriciler çıktı. İyi. Şimdi asıl geldi. Bakalım neymiş buradaki ücretsiz. Deneyim atlama. İyi bir şey. Bakalım ne? Merak ediyorum.
Görüşürüz.